Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Maalesef acı bir haberle karşınızdayız. Mustafa Ramazan Günaydın'ın karaciğer yetmezliği sonucu hayatını kaybettiği öğrenildi. Kartal Adliyesi'nde görevli Cumhuriyet Savcısı Mustafa Ramazan Günaydın sağlık sorunları nedeniyle hayatını kaybetti. Günaydın 57 yaşındaydı. Anadolu Adalet Sarayı'nda Genel Soruşturma Savcısı Mustafa Ramazan Günaydın'ın karaciğer yetmezliği sonucu hayatını kaybettiği öğrenildi. Anadolu Cumhuriyet Başsavcılığı'nın sosyal medya paylaşımında şu ifadeler kullanıldı. İstanbul Anadolu Cumhuriyet Savcısı Mustafa Ramazan Günaydın bugün vefat etmiştir. Değerli meslektaşımıza Allah'tan rahmet, kederli ailesine ve yargı camiamıza başsağlığı dileriz ifadeleri kullanıldı. Biz de Ata Haber Eğitim Kanalı olarak Sayın Mustafa Ramazan Günaydın'a Allah'tan rahmet, sevenlerine, yakınlarına başsağlığı ve sabırlar diliyoruz. Videomuzun burada sonuna geldik. Bizleri dinlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.